Fenerbahçe'de İsmail Kartal gidiyor mu? İki aday gündemde. Transferde 4 bomba birden. Yine sakatlık şoku. Fenerbahçe'nin Nordsjaelland karşısında aldığı tarihi yenilginin yankıları sürüyor. Farklı mağlubiyetin ardından İsmail Kartal'ın geleceği tartışma konusu oldu. Fenerbahçe için teknik adam isimleri de ortaya çıkmaya başladı. Sivasspor, Beşiktaş ve Spartak Trnava maçlarından 9 puan alınmaması halinde Kartal'la yolların ayrılacağı iddia edildi. Fenerbahçe için hoca adayları da belli oldu. İtalyan çalıştırıcı Antonio Conte ile Hans Flick isimleri sarı lacivertliler için gündeme geldi. 54 yaşındaki Conte, son olarak İngiliz ekibi Tottenham'ı çalıştırmıştı. Conte daha önce de Atalanta, Juventus, Inter, Chelsea ve İtalya milli takımı gibi önemli ekiplerde görev aldı. 58 yaşındaki Hansi Flick ise son olarak Almanya milli takımında görev yaptı. Alman teknik adam Salzburg, Hoffenheim ve Bayern Münih'i de çalıştırdı. 4 bomba birden. Nordsjaelland maçı sonrası ara vermeden pazartesi günü oynayacağı Sivasspor maçının hazırlıklarına başlayan Sarı Lacivertlilerde gözler Ocak ayına çevrildi. Sıkıntı yaşadığı mevkileri Ocak ayında kaliteli isimlerle takviye edecek olan Fenerbahçe çalışmalarına hız verdi. Listede 4 farklı mevki için 4 oyuncu öne çıkmış durumda. Milan'ın Boşnak ön liberosu Rade Krunic'te önemli mesafe kat edildi. Bu transferin gerçekleşme ihtimali bir hayli arttı. Batshuayi'nin yerine ise Leipzig'den ayrılacak olan Timo Werner düşünülüyor. Stoper transferinde de Çağlar Söyüncü dosyası yeniden açıldı. Atletico Madrid'de forma şansı bulamayan 27 yaşındaki futbolcuyu sezon sonuna kadar kiralamak için görüşmeler sürüyor. Fenerbahçe ayrıca Lech Poznan'ın sol kanat oyuncusu Kristoffer Velde'yi de gündemine aldı. 24 yaşındaki Norveçli yıldız bu sezon 20 maçta 9 gol, 4 asistlik performans sergiledi. Yine sakatlık şoku. Serdar Aziz, Djiku, Becao, Ferdi Kadıoğlu, Cengiz Ünder, Mert Hakan Yandaş, Fred. Bu isimler Fenerbahçe'de sakat olan bazı isimler sadece. Cengiz Ünder son Nordsjaelland maçıyla dönse de yıldızlarından Kanarya uzun süre ayrı kaldı. Sarı lacivertliler, sakatlığı nedeniyle uzun süre takımdan ayrı kalan oyuncuların dönmesini beklerken, her maç kötü haberler gelmeye devam ediyor. Karagümrük mücadelesinde Ferdi Kadıoğlu baldırına aldığı darbe nedeniyle Nordsjaelland karşısında oynayamamıştı.
6-1'lik hezimette Fenerbahçe sadece 3 puanı değil, yıldızını da kaybetti. Danimarka'daki maçta Bright Osayi Samuel'in de sakatlık yaşadığı kaydedildi. Nijeryalı'nın durumu henüz netlik kazanmadı. Ancak pazartesi günkü Sivasspor maçında Mert Müldür'ün forma giyme ihtimali yüksek.